Konut Ön Biriktirim Fonu OYAK üyelerinin konut edinmeleri için gerekli ön birikimi sağlamaları amacıyla OYAK güvencesinde kurulan fondur. Fon mevcutları riski en düşük, getirisi en yüksek yatırım alanlarında değerlendirilmektedir. OYAK'tan konut kredisi kullanmamış daimi üyeler ve emekli maaşı sistemi üyeleri Konut Ön Biriktirim Fonu'na katılabilirler. Her üye isteğe bağlı olarak sadece bir kereye mahsus olmak üzere Konut Ön Biriktirim Fonu'ndan faydalanabilir. Daimi üyelerden OYAK üyelik aidatı kesintisine ek olarak OYAK üyelik aidatı kadar emekli maaşı sistemi üyelerinden katılım oranına göre alabileceği en yüksek aylık veya üçer aylık maaşlarının yüzde onu kadar kesinti yapılmaktadır. Fona başvuru OYAK Online Üye Hizmetleri ya da OYAK Mobil Uygulama üzerinden gerçekleştirilebilir. Ayrıca başvuru formları bölümünde yer alan Konut Ön Biriktirim Fonu başvuru formu ve sözleşmesinin imzalı halleri OYAK'a posta yoluyla iletilerek başvuru yapılabilir. Başvuru işlemleri tamamlandıktan sonraki süreçte Konut Ön Biriktirim Fonu aidat kesintinizin yapılması için OYAK tarafından mutemetliğinize bildirim yapılır. Mutemetlerce Konut Ön Biriktirim Fonu aidat kesintisi OYAK'a gönderilir ve fon üyeliği başlar. Aidat kesintinizi maaş bordronuzdan kontrol etmeniz önem arz etmektedir. Öncelikle ödemenin yapılabilmesi için OYAK üye numarası tanımlı banka hesabına ihtiyaç duyulmaktadır. Konut Ön Biriktirim Fonu çıkış dilekçesi, OYAK Online Üye Hizmetleri ya da OYAK Mobil Uygulaması Formlar, Broşürler bölümünden edinilebilir. Dilekçede yer alan çıkış beyanının ve K V K K metnine ait ilgili alanların mutlaka imzalanması gerekmektedir. Dilekçeye ek olarak fona üye olduktan sonra edinilmiş tapunun fotokopisi, noter satış vaadi sözleşmesi, kooperatif üyelik belgesinin kaşeli ve imzalı aslı, son iki aya ait maaş bordrosu gerekmektedir.